Boyka'yı efsane yapan şey sadece güçlü yumrukları veya sert tekmeleri değil. Onu farklı kılan dövüşe olan inancıydı. "Ben Tanrı'nın dövüşçüsüyüm" sözü aslında onun karakterini özetliyor. Boyka için dövüş bir şiddet değil, bir ibadet gibiydi. Kendini sürekli geliştirmesi, daha iyi bir dövüşçü olmak istemesi hep bu inançtan geliyordu. Boyka denince akla gelen şey tabii ki onun inanılmaz dövüş sahneleri. George Chambers ile yaptığı o unutulmaz mücadele, Turbo ile başlayan dostluğu ve birlikte hayatta kalma mücadelesi. Ve tabii ki son filmde ringde verdiği ölüm kalım savaşı. Her dövüşte Boyka'nın tekmelerinin sertliğini, hızını ve akrobatik hareketlerini görmek seyirciyi büyüledi. Onun ringdeki stilini gerçek hayatta görmek neredeyse imkansız. Çünkü Scott Adkins bu karakteri canlandırırken farklı dövüş sanatlarını birleştirip inanılmaz bir performans sergiledi. Burada bir noktayı unutmamak lazım. Yuri Boyka kurgusal bir karakter olabilir ama onu bu kadar gerçekçi yapan isim oyuncu Scott Adkins oldu. Adkins küçüklüğünden beri dövüş sanatlarıyla ilgilenen biri. Tekvando, kickbox, judo ve daha birçok dövüş disiplininde siyah kuşak sahibi. Bu yüzden Boyka'nın her hareketi, her tekmesi izleyiciye gerçek gibi hissettirdi.